Oyunumuza girerek başlıyor. Babaannemizi çıldırtacağız. Babaannemizi hemen çıldırtalım. Babaanne. Arkadaşlar bu arada gördüğünüz kadar yani V R gözlük gibi değil. Tam bakın. Evet, babaannemiz nerede? Babaanne. Baba. Ha, babaanne tıpı tıpı aynısını yapmışlar. Ha ya, yanlış söyledim ben. Babaanne. Babaanne. Babaanne mama. Mama. Ne var? Babaanne. Kaç. Bu beni tavayla döver şimdi. Ben yemek bile pişirebiliyorum. Hı. Babaanne yaklaşma, bende de tava var. Bende de tava var. Babaanne yaklaşma, bende de tava var. Babaanne yaklaşma diyorum bak. Ben iyi bunu sana kırdım. Üzgünüm babaanne. Baba tamam. Neyse şunu şuraya bırakalım bakalım. Arkadaşlar, arkadaşlar oyun eğlenceli gibi. Kedi. Neyse. Arkadaşlar video bu kadar olsun galiba. Bay bay.